Etrafımızdaki en masumlar çocuklar, çocuklarımız ama aramızda onların varlığından, cıvıl cıvıl yükselen seslerinden rahatsız olanlar da var ne yazık ki. Çocuk olduklarını görmezden gelip kızabiliyorlar. Çok sert tepkiler gösteriyorlar. Hatta haklarını gasp ediyorlar. İşte o gaspın en net örneklerinden biri.
Çocukların oynadığı her yere motor yağı dökmüş.
İddia korkunç. Çünkü çocuk seslerinden rahatsız olan site sakinleri oyun oynamalarını engellemek için parktaki oyuncaklara motor yağı döktü.
Çocukların çıkması gereken yerlere çıkamasınlar diye, her yere oynayamasınlar diye her yere dökmüş.
Burası Konya Meram'daki kent sitesinin çocuk parkı.
Oynadığı her yere.
Görüntüyü kaydedense bir site sakini.
Çocukların parkta oynamasından rahatsız olan bir hastalık zihniyetli bir insan çocukların oynadığı her yere motor yağı dökmüş.
Çocukların parkta oynamamasını isteyen birkaç site sakini onları engellemek için iddiaya göre böyle bir yönteme başvurdu.
Annelerini çocuklarına göz kulak olmak için dışarı çıkıp oturdukları kamelyalara bile dökülmüş.
Görüntüyü çeken site sakini çocuk parkına motor yağı döken komşularının bir an önce bulunmasını istiyor.
Çocukların oynadığı her yere motor yağı dökmüş.